Sperm ve yumurta hücresinde aşağıdaki hücresel kısımlardan hangisi ortak değildir demiş. Arkadaşlar sperm küçük ve hareketli, yumurta ise büyük ve hareketsiz hücredir. Her ikisinde hücre zarı, sitoplazma, çekirdek ve mitokondri vardır. Mitokondri de belki kafanız karışmış olabilir. Mitokondri, mitokondri var her ikisinde de. Sadece spermin mitokondrileri boyun kısmında olduğu için döllenmeye katılmaz. Ama ikisinde de var. Fakat kamçı sadece spermde bulunur. Sperm hareketlidir, yumurta hareketsizdir. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde döllenme olayı gösterilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir kere sperm ve yumurta çekirdeğinin kaynaşması olayına döllenme denir ve sadece bir yumurta bir sperm tarafından döllenebilir. Arkadaşlar bu tek yumurta ikizliği, çift yumurta ikizliği hiç fark etmez. Her zaman bir yumurta sadece bir sperm tarafından döllenir. Bakın ikinci oosit mayoz bölünmesini döllenme sonrasında tamamlar. Yani döllenme tamamlanırsa mayoz bölünme tamamlanır. O yüzden cevabımız bir, iki, üç E seçeneği de doğru olarak verilmiş oldu. İnsanda embriyonik gelişim sırasında yani zigottan bir embriyo, bir fetüs oluncaya kadar tabii ki mitoz bölünme var. Önce ikiye bölünüyor hücre, sonra dört oluşuyor, sonra sekiz, on altı diye gidiyor. O yüzden mitoz bölünme var. Bir süre sonra farklılaşmalar başlıyor. Görev, doku, organ farklılaşması başlıyor. En sonunda da organogenez yani organ oluşumu başlıyor. O yüzden cevabımız bir, iki, üç E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Aşağıda dişi üreme sisteminde zigotun bölünme dizisi gösterilmiş. Zigot segmentasyon sonucunda morulaya dönüşüyordu, hatırlayalım. Zaten bu evre soruluyor. Segmentasyon evresidir arkadaşlar. Nereden bileceğiz hocam? bir. Sonunda morula oluşacak. Hücre sayısı artacak. Hücreler küçülecek. Ama herhangi bir farklılaşma, organlaşma, işte gastrulasyonda da yine embriyonik tabakaların oluşması e, olayları var. Bunların hiçbiri görülmüyor. Zaten mayoz bölünme yok. Döllenmeden sonraki yaklaşık bir hafta geçen, bir hafta boyunca süren bu evreye segmentasyon evresi deniliyor. Cevabımız da A seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Aşağıdaki şekilde insan embriyosuna ait morula evresi gösterilmiştir. Morula segmentasyon sonucunda oluşur. Yani bir hücrenin ardı ardına geçirdiği mitoz bölünmelerle yaklaşık sekiz on altı hücreye dönüştüğü evre segmentasyon evresidir. Sonuçta da morula oluşur. Küre şeklindeki hücre topluluğudur. Hücreler birbirlerine daha temas halindedir. Herhangi bir hücre göçü yoktur. Morula'ya ait hücreler tabii ki mayoz bölünmeli değil, mitoz bölünme sonucu oluşur. Çünkü kromozom sayıları aynıdır. Cevabımız bu durumda C bir iki oldu. İnsanda embriyonik gelişim sürecinde evrelerinin gerçekleşme sırası diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle zigot oluştu.
Zigotun yaklaşık bir hafta boyunca on altı otuz iki tane hücreye dönüştüğü, farklılaşmanın olmadığı, hücrelerin bir araya gelip morulaya oluşturduğu yapıya, bu evreye segmentasyon deniliyor. İlk olarak segmentasyon. Sonra blastula evresi, burada seçeneklerde yok. Daha sonra da embriyonik tabakaların oluşmaya başladığı gastrulasyon evresi görülüyor. Bir segmentasyon, iki gastrulasyon. Üçüncü olarak da organogenez, yani organ oluşumu evresi, organların artık farklılaşma sonucunda ortaya çıktıkları evre. O zaman bizim seçeneğimiz A seçeneği oldu. bir, iki, üç sıralaması doğru olarak verilmiş oldu. Aşağıda insan embriyosuna ait gelişim basamakları gösterilmiştir. Gelişim evreleriyle ilgili olarak segmentasyon evresinde mitoz bölünme sonucu oluşan hücrelerin her birine blastomer adı verilir. İkili, dörtlü, sekizli diye doğru. Blastosist evresinde embriyo anne karnında artık uterusa tutunur. Yani fallopi tüpünden gelen embriyo segmentasyonunu tamamladı ve blastosist evresine gelip annenin uterusuna bağlanır. Doğru. Gastrulasyon evresinde embriyoda ektoderm, endoderm, mezoderm gibi e, embriyonik tabakalar oluşmaya başlar. Burası da doğru. Cevabımız E, bir, iki, üç seçeneği oldu. İnsan embriyosuna ait plasenta ve göbek kordonu gösterilmiştir. Şimdi göbek kordonunda bilmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Şöyle geniş bir şekilde çizeceğim. Göbek kordonunda iki tane atar damar var ve bu iki atar damar kirli kan taşıyor. Bir tane de toplar damar var. Bu toplar damar ise temiz kan taşıyor. Anne ve embriyo arasında nelerin değişimini sağlıyor? Besin maddelerini çocuğa getiriyor. Solunum gazı olarak oksijeni çocuğa getiriyor. Çocuktaki karbondioksiti anneye götürüyor. Metabolik artıkları amonyak gibi, üre gibi metabolik artıkları yine madde alışverişi sayesinde değiştiriyor. O zaman cevabımız bir, iki, üç E seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu.